Arkadaşlar, bu benim aynı zamanda ilk videom ve aynı zamanda ee, kısa bir video olacak bu. Ve aynı zamanda P K X D'de ilk videom olmuş oluyor. Ee, e, bu arada başta belirtmek üzere olurum ki linçlere kapalı bir videodur. Şimdi başlıyorum. Videonun konusunu söyleyeyim. Gözüm kapalı kombin yapacağım. Gözümü kapatacağım. Cidden böyle böyle falan yapacağım. Petimi de çıkaracağım yanıma gözüm kapalı. Hatta gözüm kapalı pet takısı da yaparım insanlarla ama bu başka bir videoda olur. Tabii. Şimdi telefonu yere indirdim. Şimdi başlıyorum. Gözümü kapattım, bağlayacağım. Bir dakika, bant get- şey getirip geliyorum. Şimdi getirdim. Hiçbir şekilde görmüyorum. Şimdi böyle hareket ediyor mu bilmiyorum. Ve tıkladım bir tanesine. Aa, bu geldi. Şansıma. Şimdi bu yüz kullanmayacağım bunu. Şimdi telefon koydum. Gözümü kapattım. Elimle sıkı sıkı kapatmaya karar verdim bu arada. Hayır, bu olmayacak bence. Evet, bu olmayacak. Bunu da seçelim. Geldi mi acaba? Hah, tıklamışım. Tamam arkadaşlar. Yürüyüş belirliyorum. Geldi. Gele gele en kötüsü geldi. Şimdi gözüm kapalı saç belirleyeceğim. Bak bu çok kötü ya. Bu gelmesin. Gözümü kapattım. Bu geldi. Güzelmiş. Gözümü kapatıyorum. Geldi mi? Gelmemiş. Ha, bu gelmiş. Olsun diyoruz ve şimdi pantolonları geçeceğim. Kapattım. Kapat. Bu geldi. <laughs> Çok anlamsız bir kombin oluyor. Kapattım. Geldi. Bu ne? Bu geldi ya. Çok kötü oldu. Ben bu şapkadan nefret ediyorum. Bence arkadaşlar bu olmasın. Eldiven olsun mu? Olmasın. Ayakkabıya geçtik. Ay bu geldi. Bunu alsam mı? Ama yok, gerekmiyor. Aa, terlik geldi. Bu ne ya? Çok kötü. Üstte berbat şeyler geliyor. Gözümü kapattım.
Geldi mi? Gelmemiş. Bu ne <laughs> arkadaşlar? Ve bununla insan içine çıkacağım. Seçtim mi? Yok. Seçtim mi? Yok. Seçtim mi? Yok. Seçtim mi ya? Dondu sanırım. Evet. Ah, seçmişim. Son mu? Son. Şimdi gözümü kapattım. Aa, bu gelmiş. Yok, bu olmaz. Seçtim mi? Yok. Seçmişim. Tamam. Arkadaşlar kombinim <laughs> bu şekilde oldu. Saçım güzel. Şapkam kötü. Gözüm kötü. Yüzüm kötü. Ondan sonra ve bu kombini kaydetsem mi bilmiyorum. Bence kaydetmeyelim. Aa, bunlar paralıymış. Bence arkadaşlar bunlar olmasın. Şu olsun da şu olmasın bence. Paradan dolayı değil de yani yüz gözükmüyor. Şimdi bununla <laughs> insan için... Ha, gözüm kapalı dans seçeyim. Şuraları da gözüm kapalı seçeyim bence. Gözümü kapattım. Geldi mi? Geldi. Oturuş şekli gelmiş. Gele gele. Şimdi seçtim. Bu mu? Ya küsme şey geldi. En azından yüzüm gözükmüyor. <laughs> Şimdi biriyle takas yapacağım. Sadık. Sadık. Şimdi arkadaşlar rastgele birine sadık dost takası attım. Tilki kiti isteyeceğim. Çünkü ne zamandır istiyordum. Şu kişiye atayım, reddetti çünkü. Arkadaşlar hiç kimse kabul etmiyor. Aslı Y T diye biri var. Ha, Yunus Emre diye biri bana attı. Var mı? Tamam. Şimdi bunu verdi. Gözüm kapalı bir şey seçeceğim. Seçtim. Aa, bu geldi ama. Herhangi yazacağım. Arkadaşlar bence başka bir şey koyalım. Gözümü kapattım. Kapattım, kapattım. Koydum. Bu geldi ya. Herhangi sana bir hediyem var.
Köpek verdi. <laughs> Neyse, ne olacak, kabul ettik. Şimdi gözüm kapalı pet takası da yaptık. Ama bir tane yaptık. Diğerlerini diğer videoda yapacağız. Şimdi gözüm kapalı yanıma bir tane hayvan çıkaracağım. Gözümü kapattım. Sıkıca. Sıkıca kapattım. Seçtim mi? Ya aman gitmiyor galiba. Hep aynısı geliyor. Bu arada yaygınları kapatacağım. Efsanevi olsun mu? Gözüm kapalı seçim. Bakın şu sırayı gözüm kapalı seçeceğim. Aa, bu geldi. Bu olmaz. Bir tane daha seçeceğim. Ne geldi? Bu gelmiş. Bence bu olur. Okey yani. Yanıma bir tane sadık dost çıkaracağım. Gözümü kapattım. Hmm. Hmm. Bu ne? Gelmemiş ki. Geldi mi? Bu ne? Uyku ayıcığı gelmiş. Şimdi petime bir tane şeyler seçeceğim bunlardan. Yani nasıl desem bunlar işte. Gözümü kapattım. İlk önce gözlük seçelim. Gitmiyor ki. Ha, tıkladım. Bu gelmiş. Şimdi şapka seçeceğiz. Bence havalı baya. Bu ne arkadaşlar ya? Bunu istemiyorum. Şimdi ismini de ismini de yapalım mı? Havalı koyacağım ismini. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle bir kombin oldu. <laughs> Çok da uyumlu oldular. Hoşça kalın. Bye. Şu bye bye emojisi bu muydu? Bye.